Nasıl? İşler nasıl? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor kardeşim?
Şükürler olsun kardeşim.
İyi mi her şey? Yolunda mı?
İdare ediyoruz.
İdare ediyorsun değil mi? Peki. İdare ediyoruz. Güzel. 5 gün sonra seçim var. Yani 5. gün. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. 5. gün akşam seçim sabah. Seçim yapacağız. Ben niye geldim? Sebebi ziyaretim niye? Biz kardeşiz. Destek istiyorum kardeş. Bu ülkenin normalleşmesi lazım.
Dostum işte biliyorsun biz seninle yıllarca merhabalar var.
30 yıllık dostluğumuz var. Bu 30 yıllık dostluğumuz bugün değil.
Belki daha da fazla.
Daha da fazla aynen. 30 yıllık aynen. Aynen daha da fazla. Yani 30 yıl bir kesim de kesintileri koymuyoruz. Daha fazla. Kardeş ben bu memleketin, bu milletin temsilcisi olmak ve bu millete hizmet etmek istiyorum. Onlar gibi öyle lafla falan değil. İkinci bir olay, bu memlekette milletvekilliği nasıl yapılacağını da o arkadaşlara göstereceğim bunlara. Yani şu 21 yıllık ülkeyi yöneten arkadaşlara göstereceğim nasıl milletvekili yapılıyormuş. İnan sokağa çıkamıyorlar. İnan milletin elini sıkamıyorlar. Sen burada esnafsın. Sana gelip elini sıkamıyorlar. Her yerde görüyorum. Kapıdan el sallayarak geçiyorlar. Merhaba, merhaba, merhaba diye. Niçin? Çünkü verdikleri sözleri, vaatleri yerine getiremediler. Yapamadılar. Takke düştü kardeşim. Kel göründü. Allah'ın izniyle Millet İttifakı olarak bu ülkeyi birlikte yöneteceğiz.
Hakkımızda.
Senin desteğin. İnşallah. İnşallah. Kardeşim kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.
Sağ ol abi.
Kardeşim bir telefon kadar sana yakın. Bir emrim olduğunda şüphen yok zaten. Tamam kardeşim. Kendine dikkat et kardeşim. Hadi Allah'a emanet ol. Daha fazla gıda pazarlaması öyle söyleyeyim. 30 yılın üstünde yani öyle. Ekmek yedik, su içtik, koştuk, gittik, geldik. Süreç. Bir esnafın Evet. Haydi bakalım. Kimse var mı? Haydi.
Sen bu işi iyi yapacaksın.
Efendim merhabalar, Duran Kum ben.
Hadi bakayım oğlum.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayıyım. İkinci sıra. Sizin desteğiniz yani böyle ablam senin desteğin kıymetli bizim için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Başkanım zaten arkadaşımız.
Arkadaşınız mı?
Evet.
Her yerden yani tak diye yakalayayım diyor.
Evet, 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 evet.
Evet, damat olması da böyle başka oluyor değil mi?
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Güzel damat değil mi?
Güzel damat.
Tamam. Hadi kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Başarılar.
Her esnafsın abi. Ben ne diyorum? Aynen. Benim esnafa söyleyeceğim şu. Esnaf güzel şeyler söyleyecek. Benim derdim 7200.
7200 7200.
7200. Şunu söyleyeyim. Şunu anladım.
7200 diyor. Evraklar var diyor.
Hemen şunu söyleyeyim.
Ha.
Hemen şunu söyleyeyim.
Ne torpil ne de mülakat. Selam. İyi misin hocam?
İyiyim, sen nasılsın, iyisin?
İyisin değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sen nasılsın kardeşim, iyi misin? Evet. Şimdi biz bu arada Tokat TV'de bizi izliyor. Biz esnafların derdini dinlemeye geldik. Yani birileri gibi esnafın derdinden kaçmak veya elini sıkmak meselesi değil. Biz esnafa şunu soruyoruz. Diyoruz ki kardeşim bizi yarın parlamentoya göndereceksiniz. Bizden ne istiyorsunuz? İşleriniz nasıl? Bizden talebiniz ne olabilir diye sevgili kardeşim de bizi izliyor. Biz de esnafımıza soruyoruz. Ben soruyorum. Diyorum ki bana soru yöneltin, ben size cevap vereyim. Diyorum. Yorum. Amcam biliyor diyorsun. Peki. Peki o zaman. Çok teşekkür ederim. Ben onun için kendinize dikkat edin. Hayırlı işler diliyorum. Sevgili hocam kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kolonya ver.
Sen not al. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Merhaba, teşekkür ederiz.
İşlerimiz nasıl? İyi mi?
Allah razı olsun. Çok şükür Uğur.
Allah iyilik versin.
Amin cümlesine.
Şimdi Tokat Televizyonu diyor ki biz diyor sizi izleyeceğiz. Seçimlerde ne yapıyorsunuz? Sahada ne var?
Evet.
Biz de şimdi ittifak birleşenlerimizle birlikte esnaflarımızı ziyaret ediyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Dolayısıyla burada şunu söylüyoruz, soruyoruz. Siz burada elinizin etiyle ticaret yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Sizin bizden isteğiniz ve talebiniz yarın, çünkü bu ülkede şu var. Onu ben öncelikle belirtmek istiyorum. Milletin temsilcisi olarak seçilenler milletin önünde eğilmiyor, millet temsilcinin önünde eğilmesi gerekirken tam tersi oluyor bu ülkede.
Evet.
Şimdi bununla ilgili sizin söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı sevgili kardeşim?
Vallahi biz rahatlık, ferahlık ve piyasada düzgün bir istikrar istiyoruz. Yani sıkıntımız büyük. Bunu yani nasıl çözülür, nasıl olur bilmiyorum ama şu anda yani bir aldığımız ürünü bir daha yerine koymak için gittiğimizde aynı fiyata bulma şansımız yok.
Evet, evet.
Sıkıntımız yani esnaf olarak bu. Yani vergimiz, algımız, şunumuz, bunumuz yani her şey üst üste bindi. Geçim benim dükkanım şu köşedendi, ben düşe düşe buraya düştüm.
Buraya düştünüz değil mi? Evet, evet.
Gidiyoruz yani. Bu şekilde benim 130 tane bilgisayarım vardı. Şu anda 3 tane bilgisayar koydum.
Fakirleşiyoruz. Her gün fakirleşiyoruz.
Gitgide düşüyor yani.
Evet.
Gitgide düşüyor.
İnşallah.
Allah yardımcımız olsun. Yani önemli olan sağın, solun, akın, karanın gelmesi değil, iş yapabilen insanın gelmesi önemli olan.
İnşallah.
Biz bunu istiyoruz. Kim olursa olsun. Ama önemli olan
Şimdi üstadım buna katılıyorum. Dolayısıyla biz bu ülkede beşli çetenin bu ülkede katma bütçeden senin benim alın teriyle verdiğimiz vergilerden bu peşkeş çekilen beşli çetenin paralarını devletin kasasına aktardığımızda senin burada 130 tane değil 230 tane bilgisayarın olacak.
efendim İnşallah. Yani sade ben değil, bütün komşularımız, biz, evet, evet.
Allah'ın izniyle ondan müşteri olun hep beraber. Yani birbirimizin değil hepimizin iyi olması lazım.
Tabii, tabii yok. Tek kişinin şeyi Önemli değil.
Bu ülkenin Bu ülkenin normalleşmesi lazım. Bu ülkenin rahatlaması lazım.
Evet.
Değişime ihtiyaç var bu ülkede. Dolayısıyla Allah'ın izniyle Millet İttifakı birleşenleriyle beraber Cumhurbaşkanı 13.
İnşallah.
Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olacak Allah'ın izniyle. Bizler de size parlamentoda hizmet etmekten şeref duyacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle, ama sizden kaçan değil, sizin sorunlarınızı dinleyen milletvekili olacağız.
Dinleyin. Evet. Önemli olan o.
Allah'ın izniyle.
Evet.
Allah bize o görevi nasip eder.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun.
Bir şeyler ikram
Bir
Allah hayırlı
edeyim.
şey söyleyeyim başkanım.
işler versin. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Fabrika yıkan devlet bahçe yapmaz.
Zaten bitti. Evet.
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 Anlatabildim mi?
Doğru. Doğru.
Devlet fabrika yapar.
Evet.
1974'ten beri bu ülkeye yapılan fabrikanın tamamı satıldı.
Doğru. Bir şey kalmadı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hep beraber sizlerin desteğiyle olacak.
Hep beraberiz Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. Aynen, aynen.
Hep beraberiz.
Evet. Hep beraber. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükürler olsun.
İçeride.
Merhaba merhaba. Merhaba.
Millet içeride mi herkes?
İçeride.
Bir bakayım bakayım.
Herkes içeride.
Emeklinin mesela deyip bir oyuyla iktidar olunmayacak. Dar yerli ve de hiç işi olmayan vatandaşın da oyuyla mesela.
Tabii, tabii, aynen. Evet.
Kadar maaş
Evet.
Tabii.
bağlanacak herkese.
Olur mu öyle? Buyurun.
Hiç sen merak etme, tamam mı? Rahat ol, rahat ol. Selamünaleyküm.
Cumhuriyet Halk Partisi desteklerinizi bekliyoruz.
İyisin değil mi? Bir yaramazlık yok.
Elhamdülillah çok şükür. İnşallah 15 Temmuz'da daha Temmuz nereydi ya?
İnşallah. Ekip hep burada ya.
15 Mayıs'ta daha iyi olacak inşallah.
Ekip burada, ekip sağlam.
Hep buradasınız maşallah ya. Ha? Hepiniz burada. He? İyisiniz değil mi? Bir yaramazlık yok.
Çok şükür Allah'a.
Var mı sorun?
Allah razı olsun, sağ olun.
Cümlemize. Var mı abi sorun? İyi. Sen ne yapıyorsun? Sen de buradayım. Evet.
Buranın köyü sayılıyoruz ya.
Biliyorum seni.
Koca taraflı
Onun olduğunu bildiğim için soruyorum ya sen ne yapıyorsun diye.
Ne yapayım Duran abi, sen ne diyorsun?
İyiyim, şükürler olsun. Senin desteğin önemli. Senin desteğini istiyorum biliyorum.
İnşallah alıyoruz inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Senin desteğin de önemli ama.
İnşallah.
Tamam mı? Ben şimdi sana kartımı vereceğim. Herhangi bir şey olduğunda ben arayacağım.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Telefonum orada, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi. Abi ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Geldim 3 sefer geldim. Şeyden geldim 3 sefer Fatih'e geldim. Kimseyi bozdu.
Abi şöyle.
Kadim Bey'i aradım. Kadim Bey'e söyledim. Geldik burada bir emriniz varsa söyleyin dedim.
Ben bir hafta itibaren liste açıklandığı hafta bir safra kesesi rahatsızlığı üzerinde bir hafta hastanedeydim.
Belli oluyor geçmiş.
He, sağ olasın. İyiyim şükür. Seçimden sonra anlayacak ayrı. Partiye o süre gidemedik. Ondan sonra da ben sürekli sahadayım. 24 saat ilçelerdeyim, mahallelerdeyim, köylerdeyim, öyle düşün.
Abi sorun yok.
Şimdi de buradan sonra burayı bitirip Turhal'a gidiyorum. Turhal'ın köylerine gideceğim.
Bize güzel sorun yok biliyorsun.
Kadim Bey de Tokat'ın köylerine gidecek. Siz zaten biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. He. Sağ ol kardeşim, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne diyorsun?
Ne yapıyor?
Ne var ne yok?
İyiyim. Geçen gün İsmail Bey'i gönderdiydim.
Ne var ne yok?
O zaman
İyisin. İyi. Sağlığın iyi. İyi. Çalışıyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Biz ittifakı biliyorsunuz, söylemeye gerek yok işte yani.
Aynen.
Biz ittifakız, aynı beraber çalışıyoruz. Gelin çocuklar. Tokat memur, biraz emekli, öyle yani esnaf her şeyi var yani onun için.
Emekli. Biraz esnaf. Hepsi var.
Ama Türkiye'nin içinde bulunan süreci iyi bilenlerden. İyi bilenlerden birisi. Onun için kendini söyleyeceği bir şey varsa size söyleyebilir. Sizlerin aracılığıyla. Soru soruyor Tokat Televizyonu, bu diyor ki seçmen ne diyor, ne yapıyor, nabız tutmaya çalışıyor arkadaşlar.
Vallahi hayırlısı neyse olsun diyoruz.
İnşallah.
İnşallah seçim hayırlı bir şekilde inşallah. Diyeceğimiz nokta bu yani.
Evet.
Musa'yı savunmak değil, Musa'nın yanında olmak lazım.
Aynen.
Tamam mı kardeşim?
İnşallah. Kardeşim teşekkür ediyorum.
Başkanım, hadi görüşürüz.
Kendine dikkat et, Allah'a emanet.
Sağ olun, sağ olun.
Yanlış söylüyorsam yanlış söylüyorum.
İki ihtimali var mı?
<laughs> Var mı değil. 3 ihtimal olmalı. Var mı yok. Var mı mesele değil. Şimdi bak. 2018 seçimlerinde 2250 oyla Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olayı olmadı burada. Dolayısıyla şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki Millet İttifakı ile beraber biliyorsun biz şu an Saadet Partisi Başkan Yardımcımız da burada. Biz bütün ittifaklarımızla birlikte çalışıyoruz. Allah'ın izniyle Tokat'ta biz diyoruz ki 3 tane götüreceğiz. İktidar bu ülkeyi 21 yıldır yönetemedi. Bu milletin sağduyusuna inanıyoruz. Bu millet elini vicdanına koyacak, oyunu kullanacak. Süreç bu.
68 yaşındayız. Her şeyi biliyoruz, her şeyi görüyoruz.
İnşallah. Hocam bekliyoruz hala. Görüşürüz. Ne var ne yok, nasılsınız?
Hoş geldiniz vekilim. Buyurun.
Keyfiniz nasıl?
Teşekkürler.
Selamünaleyküm. Sıralar afiyet. Ne var ne yok abi, nasılsın?
Hoş geldiniz. Gelin buyurun.
Sağ olun abi, merhaba. Ne yapıyorsun abi?
Merhabalar. İyiyim çok şükür. Teşekkür.
İşler nasıl?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İyi çok şükür. Yani idare ediyoruz. Ne yapalım?
Al sat devam diyorsun.
Tabii tabii.
İyi, Allah kolaylık versin.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sen de iyisin. Evet.
Arkadaşın yanına geldik.
Şimdi şey diyor ki, Tokat Televizyonu diyor ki, esnafı diyor geziyorsunuz.
Buyurun.
Seçimin diyor, seçmenin nabzını tutmak için diyor biz de sizle beraber geziyoruz. Esnafın sorunu, derdi, isteği, talebi sizden ne diyor? Ne istiyor esnaf diyor. Yani esnafın işleri nasıl? Tabiri caizse diyor ki 160 lira olan unun fiyatı 470 lira oldu. Bu millet alıp satabiliyor mu? Ekmek yapıp ekmek mi yapıyor yoksa köylü bunu nasıl gelip buradan hangi şartlarla sizden alıyor diye bana sordular. Ben dedim gel kardeş uncuya gidelim, uncuda sor dedim ya. Yanlış mıyım?
Öyle.
He?
Doğru, doğru.
Bu işi yapan adam burada.
Şimdi
Sor kardeşim şimdi bu unu nasıl satıyor? Hadi.
şu ben kendi adıma dersem ben genel anlamda nasıl diyeyim valla un fiyatları tamam bakalım ama bu sene hiç zam yemedim.
Evet. Hayır, genel anlamda bu kendi adına değil. Evet.
Ta ki bir hafta öncesine kadar 20 lira falan bir zam yedi ama
Kaç lira şu anda onun çuvalı abi?
500.
500 lira.
Evet. Ama
Kaçtan kaça geldi?
52 lira.
50 kilo.
50 liraydı, 45 lira, 30 lira, 20 lira.
Yok yok.
Ben tüccarım, ben biliyorum yıllar önce.
Ama o zaman şimdi
Hayır, çuval kaç liradan kaç lira oldu onu sor.
İktidarın şöyle bak, şunu söyleyeyim ben. Sevgili abim bilir. Ben de tüccarım bu arada. AK Parti iktidarı ilk geldiğinde unun çuvalı 45-50 liraydı 2002 yılında.
evet.
Hatırla.
Evet.
İyi hatırlıyorsun değil mi? Ben de un işi yaptım çünkü yıllarca. Onu bildiğim için. Yani 50 liradan 500 liraya geldi. O 21 yılda. Öyle düşün. 21 yılda. Ama üretici sürekli fakirleşti. Yani buğdayın kilosu atıyorum şimdi. Şu anda burada buğday, yani unluk buğday bizim bölgede çok fazla olmuyor biliyorsun. Hani bizim kendi bölgemizde çok olmuyor. Buradaki çam buğdayı genelde. Normal bulgurluk, yarmalık dediğimiz.
Yok yok, bizim burada eski gibi değil. Şimdi bizim burada yani ha ova da çok kaliteli oluyor da ova daha çok sebze, mısır o üzerine gidiyor.
He. Ekenler oluyor mu o? O tarım şey sebze meyve. Sebze meyve üzerine gidiyor.
Meyve, sebze üzerine de.
Çok güzel.
Ama yukarıki taraflarda yukarılar tam bizim Tokat'ımızın evet
Tabii tabii yüksek rakımlarda olmuyor. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Olmuyor.
orada arpa işte buğday da oluyor da.
Olmuyor. Tabii tabii arpa buğday doğru doğru.
Evet.
Ya çam buğdayı arpa falan oluyor köylerde.
Ama şimdi un konusuna geldi miydi Sayın Vekilim? Tamam 50 liraydı ama o zaman da ben kendi adıma diyeyim.
Evet.
Maaş kaç liraydı? O yani onu ona endeksledim miydi un fiyatı ucuz.
Tabii tabii.
Un fiyatı ucuz.
Şöyle söyleyeyim.
Ekmek şu anda en ucuz olan şey ekmek.
Aslında ekmek diyorsun. Evet.
Evet. Yani şey konusunda, un konusunda hele hele bu seneki hiç una zam gelmedi.
Hmm.
Geçen sene biraz geldi. Ama bu sene hiç una doğru dürüst zam gelmedi.
Sen mis bayili mi yapıyorsun? Başka var mı sadece?
Ben Torku'nun yem bayisiyim.
Torkuna. Yem bayisi.
Hep kurumsal firma. Kozlu'da Misun.
Hmm.
Bizim Tokat'ımızın Zafer Unu var. Zafer Unu'ndan evet alışverişimiz var.
Zafer evet. Çok güzel. Çok güzel.
Yerel, genelde ben yerel çalışıyorum. Bir de Torku'nun yem bayisiyim aynı zamanda.
Çok güzel. Çok iyi.
İşlerimize geldiğimizde ben kendi şahsıma söylüyorum. Benim işim isim bazında Torku'nun ha marka olaraktan işim de kendi şahsıma göre iyi.
Ya sen markasın, ticaret yapıyorsun, vatandaşa yardımcı oluyorsun. İyisin tabii.
Evet.
Ticaret şöyle. Şimdi ben de yaptım yıllarca.
Ya vekilim lafını kesin de çay içelim mi?
Ya hadi içelim bir çay.
Cevat, Cevat.
Bir çay söyle bize.
Şurada bize biraz çay söyle.
Arkadaşlar teşekkür ederiz size.
Yok bizim arkadaşlar biliyor da.
Kuaförler ne diyor ya? Bu gençler burada nasıl? İyiler mi? Arkadaşlar saatler olsun. Keyifler nasıl? İyi mi? Dikkat edin bakayım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın gençler. Bak diyor ki telefona bakıyorum diyor.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hala diyor ki ben de tıraş edeceğim. Değil mi?
Evet.
Öyle mi?
Tabii biz işimizde.
İyi hadi bakalım.
Sıhhatler olsun, sıhhatler olsun.
Arkadaşlar saatler olsun. Sizlerden destek bekliyoruz gençler. Ha?
Geleceğin umudu gençler.
Sağ olun. Hadi bakalım kolay gelsin.
Hakikaten hep umut siz.
Var var.
Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayım Duran Kum ismim.
Evet.
Eski il başkanıyım. Destek istiyoruz.
İnşallah.
Evet. Yani bu ülkede bir değişim olması gerektiğine inanıyoruz. Siz de bunun farkındasınız. En azından esnaf olarak farkındasınız. Dolayısıyla sizlerin desteği önemli. Özellikle sizin gibi gençlerin desteği önemli. Çünkü ülkemizin geleceği, gençliği olmayanın geleceği olmaz diyoruz ya. Dolayısıyla sizlerin desteği çok önemli diye düşünüyorum.
İnşallah hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hangi şair?
Milletvekili adayımız.
Efendim merhabalar. Duran Kum ben, nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a çok şükür siz de
Allah iyilik versin. İyiyiz. Çalışıyoruz, koşturuyoruz hep beraber. Sizler nasılsınız?
Hakkımızdan hayırlısı.
Amin. Amin, amin.
Başka çare diyemeyiz.
Amin.
Ama hayrı biz yaratacağız.
Yani. Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Sizlerin desteği kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı. Oyuna devam ediyoruz diyorsunuz. Öyle mi?
Kolay gelsin.
Evet.
Şansınız bol olsun.
Şansınız bol olsun.
Okey'e dönen var.
Kolaylıklar diliyoruz. Evet.
Kolay gelsin.
Aynen aynen.
Cumhuriyet Halk Partisi desteklerinizi bekliyoruz.
Merhabalar. Sigarana devam diyorsunuz. Siz de değil mi?
Merhaba, kolay gelsin.
Beklemeyiz.
Sağ olun.
Şansınız bol olsun.
İyi misiniz?
Sağ olun.
İyiyiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Destek istiyoruz. Adayım Duran Kum ben. İkinci sıra milletvekili adayım. Ülkede bir değişim olmasını istiyoruz.
Yani mecliste bir şöyle yanına rahatça gidebileceğiniz bir adam istiyorsanız oy verin.
İnşallah. Evet.
İnşallah. Tamam.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol.
Desteklerle bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Nasıl işlerimiz, güçlerimiz? Allah razı olsun. Bizler de çalışıyoruz, koşturuyoruz. 5 gün kaldı. Sandığa gideceğiz inşallah. Duran Kum ismim. Cumhuriyet Halk Partisi 2. sıra milletvekili adayıyım. Sizlerin desteği kıymetli. Meslektaş sayılırız ticaret olarak esnaf olduğum için. Karşıyaka'da Serin Kız Yurdu'nun sahibiyim. Kardeşim bakıyor. Eski il başkanıyım. Yani 2008-2015 yıllar arası. Şu anda biz ittifak arkadaşlarımız Saadet Partisi Başkan Yardımcımızla birlikte Tokat esnafımızın derdini dinliyoruz, sorunlarını dinliyoruz. Destek istiyoruz. Onların bize söyleyeceği bir şey varsa, tavsiye varsa veya şunu isterim, hep esnaf arkadaşlarıma da söyledim. Ya seçildiğinizde bu memlekete ne yapmak istiyorsunuz veya bizim şöyle sorunlarımız var demesini ablacığım tabii özgür insanlar söyleyebilir, söylemez ayrı bir şey ama sizlerin desteğinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama o desteğe layık olacak. Bu memlekette Allah nasip ederse gerçekten söylüyorum, milletvekili nasıl olur? Esnaf gidilir, ziyaret edilir mi? Böyle edilmez mi? Karşıdan el sallayarak mı geçilir? İnşallah bize nasip ederse biz karşıdan el sallamayacağız. Sizi gelip kahvenizi içeceğiz burada. İnşallah.
Başkanın yanına gel bir de başkan.
Gel başkanım gel. Gel başkanım gel.
Kardeş başkan destek verecek.
Çek.
Bak gel. Çek bizi gel. Gel buraya. Gel kardeş başkan gel. Gel kardeş. Gel. Şimdi bak. Aha başkan sana kardeş. Sabahtan beri televizyon diyor ki Tokat TV. Ya esnafı dinleyek, esnafı dinleyek. Aha dinle başkan burada işte kardeş.
Esnafta bir sıkıntı yok abi. Esnaf şu anda <laughs> merhaba, hoş geldin.
Ha.
<laughs> Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar kardeşim.
Ne ikram edeyim başkanım, ne ikram edeyim?
Efendim
Ya çay kahve içtik şimdi. Senin komşun da içtik aşağıda.
İyi olsun, burada içince.
Ne yapıyor? Nasıl işler işler?
Hamdolsun, çok şükür abi, uğraşıyoruz ya. Sizler de iyisiniz.
İyi vallahi biz de ne yapalım? Geldik ya, koşturuyoruz ya.
Bu ara yoğun işte, fide işleriydi, gübre işleriydi. Biz onlarla uğraşıyoruz ya.
Değil mi? Fide zamanı doğru doğru.
Fide zamanı.
Bahar geldi. Biliyorum, farkındayım, farkındayım.
Değil mi? <laughs> Sen ne yapıyorsun abi?
Farkındayım. Vallahi biz şimdi şöyle biliyorsun işte 2015'te aday aday olduk, ayrıldık falan filan.
Evet.
Son 5 yıldır genel merkezdeydim biliyorsun.
He, biliyorum.
4,5 yıldır. Ondan sonra dediler git memlekete, sen aday yapacağız. Geldik memlekete şimdi 12 tane ilçeyi kapı kapı dolandık.
Evet tabii.
Hala devam ediyoruz. Vatandaşın sorunu dinlemeye gidiyoruz.
Allah Allah kolaylık versin abi.
Ama arkadaşlar gidemiyor, ben sana söyleyeyim bak.
He?
Şikayet edeyim sana, sen eski başkan olarak.
Şöyle, şimdi Duran abi durum şu.
Gidemiyorlar, dert dinleyemiyorlar, korkuyorlar. <laughs>
Yani koltuktakiler değişiyor, karşıdakiler hiç değişmiyor. Bizim vatandaşımız o kadar bir, nasıl söyleyeyim yani, misafirperver ki adama suçunu söyleyemiyor. Ha belki bir yerde eksiklik aslında.
Doğru. Söylemeli aslında, doğru söylüyorsun.
Söylemeli aslında bir yerde eksiklik ama kimseye söylemiyor.
Şöyle söyleyeyim, ben hani bir reklam şimdi burada.
Yani adam ne kadar kötülük yapmış olsa da işte seçim zamanı gittiği zaman ya işte şunu yaptın diyemiyor.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Şimdi sadece bunu bir iki ilçede birkaç arkadaşımız başka siyasal partiden olanlar kendi milletvekili olanlara geldiğinde diyor ki ya niye geldin buraya kardeşim, sen ne yaptın 5 yıldır bize diyor ya. Yani o da o iki tane ilçede oluyor. Bu iki ilçe çalkalanıyor şu anda. Diyor ki öbürü diyor ki morali bozuldu bıraktı gitti. Ya Allah bana öyle vekillik nasip edecekse gerçekten etmesin. Yemin söylüyorum.
Evet.
Bu millete beni mahcup edecekse bu milletin sorununu, derdini dinleme noktasında nasip etmiyorsa etmesin abi ya.
Şimdi başkanım sen de yaptın bu işi, biz de yaptık.
Samimi söylüyorum ya.
Yani vatandaşın illa her şeyini %100 çözemezsin zaten.
Ya öyle bir kanun kararı yok ki zaten.
Sen bir telefonuna bak. Neyse işte bir şey olduğu zaman ilgilendiğini göster, o yetiyor zaten.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen öyle. Aynen katılıyorum.
Hoş geldiniz.
Evet, evet.
Merhaba.
Aynen katılıyorum. Doğru söylüyorsun.
Yani yoksa %100 her şeyi çözemezsin. Bugün sanki yani siz de çözemezsiniz, öbürü de çözemez.
Bu mümkün değil. Doğru.
Böyle bir şey yok. Bir de olur olmaz çözülecek talep gelir, çözülmeyecek talep gelir.
Evet.
Vatandaş her şeyi ister. İstiyordu zaten.
Şimdi sevgili başkanım, siyasette kural şu. Ben burada 20 yıla yakın başkanlık yaptım, siz de yaptınız.
Biliyorum.
Vatandaş gelir size oturur. Siz vatandaşın derdiyle ilgili dersiniz ki açarsınız telefonu. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama çözülür, çözülemez. Önemli olan senin o vatandaşa karşı görevini yerine getirmek.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Yani her şeyi %100 yaparım demek mümkün değil. Öyle bir doğanın kanunu öyle bir şey de zaten yok, öyle bir dünyada yok.
Mümkün öyle bir şey yok. Tabii tabii. Ya yapamasan da adamı bir şekilde ikna edip veya ne bileyim onun ilgilenmek bile yetiyor zaten.
Yani şimdi aynen katılıyorum.
Bizim dediğim gibi bizim vatandaşımız öyle bir çok talep aman aman bir şeyler isteyen bir vatandaş da değil yani bizim buralar.
Aynen katılıyorum. Yani şunu söyleyeyim. Biz sevgili başkanım Bu millete 20-25 yıl, çeyrek asır diyelim, ömrümüzü bu millete heba ettik.
Tabii.
Helal olsun ama şunu söyleyeyim, ben içeriye gittim, bunu gördüm. Şundan çok mutluyum. Tokat hemşerilerimiz şunu yaptılar. Bak burada Adalet ve Kalkınma Partisi olsun, Milliyetçi Hareket Partisi olsun, eski işte Doğru Yolcular olsun, Demokrat Parti eski olanlardan bahsediyorum. Anavatanlar olsun, diğer hangi siyasal parti olursa olsun. Zaten biz ittifakız biliyorsun.
Tabii.
İttifakımızın birleşenlerin dışında. Allah razı olsun şunu söylüyor. Ya biz diyorlar, bizim Duran aday, bizim Duran'a oy vereceğiz. Bu beni çok mutlu ve onurlu kıldı.
İnşallah abi ya.
Yeminle söylüyorum ya, bunu duymak bu benim için yani son günlerde özellikle adam telefon açıyor. X partiliyim ama diyor, oyum diyor, oyumu Duran Kum'a vereceğim. O bizim Duran diyor ya. Yıllardır bu memlekette millet için.
Yo, orada bu dönem ben dengenin değişeceğini düşünüyorum. Yani şimdi bir cumhurbaşkanlığı oyuyla bir vekillik oyunun değişeceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani bu AK Parti'de de böyle değişir. Belki CHP'de de değişir. Belki bilmiyorum, birçoğunda değişeceğini düşünüyorum ben yani.
Yani başkanım tabii genel anlamda bu Türkiye'de özellikle de kendi ilimizi kastedelim. Kendi ilimizde bu çok yüksek.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim. Gerek iktidar gerek muhalefet partileriyle olsun. Vatandaş şunu söylüyor. Diyor ki ben diyor oyumu diyor atıyorum işte Cumhuriyet İttifakı'ndan yana Cumhurbaşkanlığına kullanacağım ama milletvekilliğinde asla onlara oy vermeyeceğim diyen yurttaş çok var.
Vardır abi, mutlaka vardır yani.
Hani diğer tarafta da diyor ki ben oyumu diyor hem diyor ona vereceğim, Kemal Bey'e vereceğim.
Tabii Kılıçdaroğlu'na vereceğim diye.
İşte Millet İttifakı'na hem de diyor milletvekilliğine vereceğim diyenler de var.
Onu diyen de vardır tabii.
Dolayısıyla şöyle demokrasinin güzellikleri ne? Birlik beraberlik içerisinde sağduyuyla bu seçimleri atlatmak sevgili başkanım.
Evet. Aynen öyle, kimse kimse.
Biz kardeşiz ya.
Geçen
Ya şu memlekette yani insanlar hatırlıyor musun?
başkanım.
Birkaç geçenlerde senin ilçe başkanı döneminde hatırla ben il başkanı iken Eyüp Başkan bir hastanede yatıyordu. Bir yerde onu anlattım bir böyle bir sohbet anında.
Doğru.
Dediler ki işte böyle olmaz dediler ya.
Öyle öyle.
Siyaset Muhat da anlattım. Başkanım sen de vardın.
Geçen başkanım
Evet beraber.
Muhat da anlattım. Bak ha
Beraber.
şöyle söyleyeyim.
Aynen aynen şahidim.
şahit.
Dün hatta dün gördüm sosyal medyada bir rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir
Allah rahmet eylesin.
Evet Allah rahmet eylesin.
şeyini gördüm. Diyor ki bu seçimler biter diyor. Her şey gelip geçer diyor. Siz yine burada komşu olarak birbirinizle yaşayacaksınız diyor. Sakın ha diyor seçim yüzünden, parti yüzünden birbirinize kavga etmeyin, birbirinize kırılmayın diyor. Siz diyor biz gideceğiz diyor buradan diyor.
Öyle tabii ya.
Yarın siz yine komşu olarak yaşayacaksınız diyor.
Paylaştım onu.
Kardeş bak şimdi.
Ya böyle bir şey yok yani diyorum ya
Şimdi sevgili
Çok güzel.
biz yani o çok güzel şeyler.
başkanım. Bak şimdi bizim bu ülkede, bu ilde cenazemiz beraber, düğünümüz beraber, iyi günümüz beraber, kötü günümüz beraber.
Tabii tabii yani öyle bir şey yok abi.
Şimdi ya her şeyimiz
Şehitlerimiz beraber yatıyor toprakta.
Duran abi ben şunu söyledim.
beraber, her şeyimiz beraber abi.
Ben bunu bizim vekillerimize de söyledim. Ben 7 sene burada ilçe başkanlığı yaptım.
Yeri geldi bizim milletvekilimiz buradan elini sallayarak geçti.
Evet.
Şimdi Allah razı olsun. Kadim hocam şurada birkaç defa TESOB'a geldi. Benim buraya çay içmeden veya selam vermeden bak danışmanı bile hala yemin ediyorum bizim vekillerin danışmanından beni gördüğü zaman başkanım diye hitap ediyor.
Selam vermeden gitmedi.
Daha da bir şey geliyor çocuk.
Tabii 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 tabii.
Sıcak karşılıyor. Yani ben öyle Çağdaş arkadaşımızdı.
Aynen. Evet.
İşte Ergün yine öyle.
Ender öyle evet.
Ender yine öyle. Ender hatta ben yurdu yaparken Ender'e demişler ki ya o sana işi vermez demişler işte.
Doğru doğru. He, duşakabin işlerine.
Sen CHP'lisin dedim. Dedim lan Ender niye vermeyeyim yani biz burada ticaret yapıyoruz.
Ne alaka?
Benim yanımda çalışan arkadaşım da CHP'li yani.
Ne alaka?
Ben şimdi ondan ben kasamı bırakıp gidiyorum adama.
Abi bak ticarette bak bu işin parti işi olmaz.
Ender'e verdikten sonra dedi Ender de. Ben hatta o dönem ilçe başkanıydım yani. Verdim Ender de temizce yaptı çıktı yani.
Bilal Bey de ortak olmuşlar ya inşaatta.
Ya şimdi bak ben şimdi
Ya böyle bir şey yok abi.
Bilal de tamam aynen.
hatırla Mustafa Poyraz il başkanı.
Yani biz burada öyle siyaset ayrı bir şey.
Aynen aynen.
Buradaki insanlık birbirimize ilişkiler ayrı bir şey. Yoksa biz herkesin.
Mutlaka Mustafa Poyraz il başkanıydı. Ben il başkanıyım. Mustafa Poyraz'ın baldızı İzmir'den gelmiş, üniversiteye kaydettirmiş. Benim yurtta kaldı. Ya bu işin yani ticaretin siyaset olur mu ya?
Tabii tabii. Yok abi öyle bir şey. Yok yok öyle bir şey asla olmaz.
Hayır, biz ona karşıyız.
Yok asla yani biz o konuda
Ama bizim çalışmamız ittifak olarak diyoruz ki bu ülkede bir yenilik olmalı, bir değişim olmalı. İnşallah başkanım bizim de şu anda mücadelemiz ve memleket için çalışmamız bu yönde. Bunun talebini ediyoruz. Tüm yurttaşlardan da bu desteği istemek için sokakta mücadele ediyoruz.
tabii tabii.
Ama şunu da söylüyoruz. Sakının provoke yapmaya gelmeyin.
Tabii yani hiç gerek yok ona.
Biz bu memlekette birlik beraberlik içinde yaşayacağız. Dolayısıyla her birimiz diyoruz ki biz bu millete hizmet etmek için varız. Ben diyorum ki bu milletin hizmetleri olmak istiyorum. Bu memlekette milletvekili nasıl yapılır göstereceğim diyorum.
Tabii ki.
Şimdi ben eğer partizan olsam Recep Başkan'ın kapısından geçmemem lazım. Ne alaka? Olacak iş mi bu? Olmaz.
Olmaz olur mu?
Böyle bir şey yok. Ki onun için onu da muhakkak anlatmıştım şeyde.
Evet. <laughs> Evet.
Başkan da vardı o hastaneyi. Hatırla o zaman da bizim hoca şey yazdı. Milli Eğitim Müdürlüğü yapmıştı. Hayrettin Koyuncu.
He Hayrettin Hocam iyi tanırım.
Köşesinde Hayrettin Hoca aferin çocuk diye başlık atmıştı bana. Bizim yapamadığımızı sen yaptın diye.
Hayrettin Hocam çok gelir buraya.
Evet.
<laughs> Abi Allah kolaylık versin.
Başkanım. Allah kolaylık versin size de. Allah hayırlı işler versin.
Allah yardımcın olsun.